Vazgeçtim bahardan kıştan. Geleceğin saati bileyim yeter demişsin son mektubunda. Ah be sevgili, kaç kara gece uyuttum göz bebeklerimde. Hasretinle sarmaş dolaş bir bilsen. Kaç gece, kaç mevsim, kaç ay daha dayanır bu yürek karanlığın koynunda sabahı bekleyerek. Sen olmadan geçen her gün için bir çizik daha atıyorum zaman yüzümün kıyılarına. Karanlık sen gibi kokmuyor sevgili. Kokunu karanlığın o kara kokusunda aramaktan yoruldum be sevgili. Mektubuna cevap yazmak istedim bu sabah. Sevgili diye başlayan, sonu gelmeyen kaç kağıt buruşturup attım çöp sepetine. Ne yazacaktım? İyi bir haber, bir umut, bir muştu, yeni bir haber. Yok, yok, yok sana yazabileceğim yeni bir şey. Var olan tek şey, her yeni güne yeni bir umutla uyanmamı sağlayan sevdan. Ah be sevgili, ne çok özledim seni. Karanlık senin gibi kokmuyor be sevgili. Meğer ne çok şeymişsin benim için. Bütün şeylerimi kaybedince anladım mişliğinin kıymetini. Kavgalarımızı, küsmelerimizi, yağmurlu günün ardından gelen güneşli günler gibi sıcacık barışmalarımızı özledim be sevgili. Söyle ne yazayım şimdi ben sana? Sümbüller açar açmaz, ekinler buğday dolunca, ağaçlar yaprak dökerken, kar çatılarda ağarırken, gelirim diyemem ki, söyle ne yazacağım ben sana sevgili. Yok, yok, yeni bir haber yok işte. Bezelye yemeğinden ayırdığım bezelyeleri, kendi mayaladığım yoğurtla Rus salatası yapmaktan, bulduğum bir avuç toprağa adını taşıyan çiçekler ektiğimi yazmaktan başka bir şey yaptığım yok işte. Yok. Yeni bir umut yok işte, yok işte, yok işte. Şiir Aysel Menteş.